Çalıştı, didindi, yaptı. Şimdi önünüzde. Bakalım haftanın ikinci günü kaç puan alacaklar? Heyecanla sizi bekliyorlar. Hazır mısınız? O halde buyurun, afiyet olsun.
Hazırız.
Herkes yedi galiba. Afiyet olsun. Kim başlamak ister? Elif hazır suyu bırakmışken devam et.
Ben beğenmedim.
Hangisini?
Çok tuzlu olmuş lahana. Bir de pişmemiş. Bu da damak tadıma uymadığı için <laughs> onu da beğenmedim.
Ya damak tadı farklı bir şey. Bana da farklı gibi geldi ama güzel olup olmadığına bakın.
Ya içi hafif böyle tatlımsı geldi. Kabak ya, kabakla pek aram yok.
Kabak yani normalde kabağın vermiş olduğu bir lezzet.
Yani bir tatlıyı biraz beğendim.
O Sakarya'ya özgü bir gözleme. Balkabağı zaten Sakarya'da çok meşhur. Hani bu gözlemenin özelliği tuzlu ve balkabağının aslında tatlı olması. Biraz karabiber, hani pul biber o şekilde onları da ekleyince bu şekilde oluyor.
Kabağı normalde de sevmiyorum. Sadece tatlısını seviyorum. Onun dışında hamur güzel.
Ama senin sevip sevmediğin yemekleri burada yapma şansımız yok.
İnceliği falan. Öyle bir şeyi kastetmedim zaten.
O yüzden hani yani güzel yapılma şekli güzel mi değil mi?
Tabii ki de özgürsünüz hangi yemeği yapmak isterseniz ama beğenmedim ben. Ellerine sağlık.
Peki, afiyet olsun.
Ayşegül.
Ben sarmayı beğenmedim. Hem sert hem de yanık ve çok aşırı baharatlı geldi. Baharatlı olabilir ama aşırı derecede baharatlı geldi. Börek güzel ama içinde bir lezzet alamadım hiçbir şekilde. Tatlıyı da beğendim.
Afiyet olsun.
Ben yorum yapabilirim.
Söyle kuzum.
Lahana pişmemiş. Ayrıca benimki yanık yani.
Aa.
Ve benim yuvarlamama <laughs> salçalı diyorlardı ama bariz direkt salça tadı bunda geliyor. Böreğin hamuru güzel. Ben de pek içini beğenmedim. Kekin de hani tek muhallebisi güzel diyebilirim. Çünkü bazı yerleri ıslak kalmamış, kuru sert geliyor yani kek. Hani daha sünger gibi yumuşak gelseydi daha iyi olurdu.
Peki Burcu?
Ben zor kestim bunu. Aşırı derecede salçalı ve aşırı derecede acı geldi bana. Börek düne nazaran güzel. Yağı falan ama asla kabakla aram yok.
Yani kabak mı farklı geldi? İçinde kıyma olsaydı mesela?
Beğenebilirim ama hiç kabak yemiyorum. Evet.
Tatlı.
Tatlı da güzel olmuş. Sadece arada kuru yerler kalmış ama güzel.
Peki beyler var mı farklı bir yorumu olan? Farklı bir şey söyleyecek olan?
Hanımlara katılıyoruz.
Evet.
Çok katılıyorum.
Yani çok Sarma çok acı.
Yani yaban geldi yani. sarma Biraz.
Yani içindeki baharatı acı kalmış. Bir de lahanası da pişmemiş.
Sizin günlerinizde sizi de göreceğim. Ama şöyle bir şey, yani kabak, hani kabaklı gözleme bence şu an gerçekten mükemmel olmuş.
Bence siz bu menüden sonra 12'den sonra bal kabağına dönüşürsünüz. Hiç olmamış.
Yazıklar olsun yani. Sizin gördük yani yaptığınız, dün yaptığınız, yani şu şekilde gözlemeniz kıvrılmıyordu dün. Yaptığınız, kalkıp benim gözlememe laf ediyorsun şu anda.
Keşke yeseydin de öyle eleştirseydin, biz yiyemedik yani seninkini.
Yo, tadına baktım diyorum.
Keşke yeseydik.
Yememe gerek yok ki, yiyemem. Beğenmediğim şeyi nasıl yiyeyim?
Yemen gerekiyordu.
Tadına baktım.
O zaman ben de hani hiç mesela pişmemiş, yanmış. O zaman yemeyeyim hani hiç bence puanlamayalım bile o zaman. Öyle mi demem gerekiyor?
Açmışsın, içini yemişsin, bitirmişsin. Gözleme bitmiş orada, görmüyorum.
Bak al canım bak şu kadar bir parça. O da yani bakmak zorunda olduğum için.
Yani seni eleştirmek dahi istemiyorum çünkü Kezban anneyi eleştirmiş olacağız yani. Çünkü o sürekli o vardı mutfakta.
Hiç değilse ben kendi böreğimi falan kendim açtım.
Ben sarmamı kendim yaptım.
Sen açtın mı görmedim ben hiç açarken seni.
Vallahi ben açmayı sevmiyorum. Çok büyük büyük mutfakta senin gibi iddialı da gelmedim açıkçası.
Öyle bir şey yok ama Bugün kimin, hani senin yarış günündü galiba.
Hani mutfakta çok iyiyim.
Ben seni açarken görmedim. Kezban anneyi de eleştirmeye gelmedim.
Ben zaten eşime güvendiğim için eşimle beraber geldim. Ama sen kendine çok güvenerek geldin.
Eşin yaptı işte.
Eşimi mutfağa sokmuyorum dedin.
Hani tatlının muhallebisi falan güzel mesela eşin yaptığı için.
Ondan sonra bir saniye, eşimi mutfağa sokmuyorum dedin. Arkayı dağıtıyor dedin. Eşim girmiyor dedin.
Sokmuyorum evet. Yine de yaptı ama.
Eşinin yaptığı tamam yaptığı tatlıyı herkes beğendi ama sen mutfakta hiçbir şey yapmadın.
Yaptı. Hayran kaldım. Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadın.
Keşke yani sen de yapmasaydın böyle de olmasaydı.
Dolandın, bir o yana gittin, bir bu yana gittin, bir şöyle yaptın. Sen gelirken kendine güvenerek geldin ama sen fos çıktın.
Yaptım. Yaptım.
Eşin yani gayet her şeyi yaptı.
Ya öyle dememek lazım ama.
Menüm çok güzel. Hatta senin dün senin menünden de çok güzeldi. Kıskandıkça bak bu da soğuk su niyetine böyle yudumla iç güzelce.
Sen bugün alıştın zaten. Bence içecek.
Çünkü yok yok hiç hiç.
Birazdan yine bir bardak veririm ben sana.
Peki kayınvalidelerim ne yaptı? Beğendiler mi? Bir izleyelim bakalım.
Değişik bir şey var Kezban. Ne kattın kız, sen buradaydın.
Dolmada ben yoktum Kadriye. Ben hamur açı öldüm. Sen her şey sen vardın deyip oturma.
Ya. Ya geldin gelinlere yardım ettin.
Kötümü yaptım, yardım ettim, öğrettim onları, iş gösterdim.
Geldin gelinlere yardım ettin. Ondan sonra seni çok seviyorlar. Kaynanalık nerede kaldı? Annelik nerede kaldı?
Seviyorlar tabii.
Bize de soğuk suyu içirdiler. Ben de nasıl tuzlu kahveyi geldim içirdim. O da bana kahve getirdi zannediyor.
Ama yani elden ayaktan düşerse bakmazlar sana bak.
Zaten bakmayacaklar, huzur evine yatacaklar.
Çok.
Bunu da biraz yakmış altını üstünü.
Ellerine sağlık ama bana göre olmamış.
Ben o dolmasını hiç beğenmedim. Böyle sarmam olurmuş ki.
Börek gibi zannettim ben de.
Güzel olmamış.
Evet.
Bu da çok bayağı dağınık çalışmış.
Bir
Merve de hiç zaten iyindikten şey yapmadı. O elik bir meymanası çıktı. Adam yine iyi oğlancağız yaptı. Çabaladı yapmaya uğraştı.
mutfağı toplayamadı. Hiçbir temizlik yapamadı. Evet, doğru söylüyor.
Yapamadı.
Ben puan vermeyeceğim buna. Yok yani puan verecek şekilde değilim.
Ben vereceğim Kadriye. Ben veriyorum.
Sana kalmış bir şey. Sen yardım ettin ya. Tabii ki vereceksin.
Yardımla alakalı değil canım benim.
Meymenetsiz ne demek? Kız Keziban.
Beceriksiz demek.
Suratsız demek.
Suratsız mı?
He?
Suratsız demek.
Suratsız mı?
Yok, beceriksiz demek.
Sen her zaman gibi damatları sevdin.
He.
Gelinler ha.
Meymenasız demek, beceriksiz demek.
Kaynana işte. <laughs>
Direkt kaynana. Oğlanı seviyor, gelin ha. Var mı söyleyecek bir şeylerin kayınvalidelere?
Kezban anne, oğlancağızın çok güzel çalışıyordu. Ondan aldım onu.
Zaten belli. Ondan aldığın belli.
Benim peşimi toplasın diye aldım onu.
İşte kaçırmayayım diye hemen kapmışsın oğlancağızı.
Biraz öyle oldu vallahi inan ki. Zahide Hanımcığımdan <laughs> yarışmalara katılacağım diye kaçırdım onu.
İyi yapmışsın. Allah mutluluğunuz daim olsun canım benim.
Amin amin. Puanın için de teşekkür ederim anneciğim.
Anneciğim yardımın için teşekkür ederim.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Allah eksikliğinizi aratmasın kimseye. Başımızdan eksik etmesin Rabbim.
Sağ olun. Sizin de huzurunuzu bozmasın. Allah yavrularınıza bağışlasın.
Amin, amin, amin anne. Sağ olasın.
O zaman topluyoruz arkadaşlar, puanlamaya geçiyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.